Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim'den saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. dört artı bir ayrı mutfak, iki tane terası olan havuzlu, müstakil bir villa tanıtımı var. Emsallerine göre hem odaları hem böyle havuz olması, bir de müstakil olması, iki tane teras olması çok büyük bir avantaj. Emsallerine göre yine tekrar ediyorum bakın, fiyatı çok uygun. beş milyon iki yüz elli. Bu villa görülmeye değer. Ben huzurlu bir ortamda, sakin, denize yakın, bütün sosyal imkanlardan faydalanabileceğim, güzel havadar bir yerde villa diyorsanız bu villayı bir görmenizi isterim. Tekrar ediyorum fiyatını beş milyon iki yüz elli, pazarlığımızda bir miktar mevcuttur. Bu villayı ben size tanıtmak istiyorum. Villamızın müstakil kapısından girelim. Araç park yerimiz, kaymaz seramiklerimiz, havuzumuz gayet büyük. Öyle küçücük bir kuş yuvası gibi değil dostlar. Şöyle ben villamızı dış görüntüsünü bir göstermek istiyorum. dört artı bir ayrı mutfak. Sadece her yer fayans değil. Soğanlarımız, rokalarımız, salatalıklarımız, biberlerimiz. Her şey ekilmiş. Şu anda hazır vaziyette. Dikenin ellerine sağlık. Bu arka taraftaki yer, bu boşluğu burası kapatılsa bir depo gibi kullanılabilir. Çünkü şu bahçede, şu bahçede bir şeyler ekildiği zaman malzememiz olur, o olur, bu olur. Şimdi artık villamızın içine doğru gidelim. Ayrı mutfak. Burası mutfağımız. Bakın ama içeriden de göstereceğim ben bu yeri. Şimdi villamızın kapısından girelim. Kapımız da fosforlu. Şöyle salon çok geniş, rahat. Güzel. Sürgülü kapılarımız. Havuzumuzun önü. Burası aynı zamanda otomatik panjurlu. Havuzumuzun önü böyle veranda alanı. Havuzumuzu da bu açıdan göstereyim. Biraz uzun vida olabilir. Ama bu villa, villa çok geniş, rahat. Televizyon ünite yeri zaten görüyorsunuz burası. Dizayn, mimarisi çok çok güzel. Ayrı mutfak.
Hanımlarımızın çok hassasla, özenle böyle istedikleri ayrı mutfak. O da işte burası. Ben Didim'den bir villa alacağım diyorsanız burası kaçırılmaz. Burası da tuvaletimiz. Şimdi çıkalım bir üst katımızı tanıyalım artık. Bir üst katımızı geldiğimizde geniş bir hol, böyle etrafı bakın nereden nereye. Çok geniş bir alan var. Çamaşır makine yeri burada. Buraya aslında çok geniş olması çok büyük avantaj. Dekorasyoncu bir çamaşırhane gibi. Çamaşır makinesinin üstünü dolaplar yapılır. Çok güzel olur. Bu yerde bizim üç tane tuvaletimiz, iki tane böyle duşakabinli banyomuz. Ben direkt banyoyu gösterdim. Sırasıyla öbür odalarımızda göstereceğim. Bu odanın panjurları kapalı. Ama çok güzel bir işçilik yapılmış burası. Yerler laminant. Çok güzel. Yani hakkını vermişler. Bu yerin projesini kim çizdiyse her şey yerli yerinde. Bu da ikinci yatak odamız. Ben buranın da panjurlarını açmadım. Çünkü gerek yok. Görülüyor her şey zaten. Odalar çok çok rahat, çok geniş. Bu da üçüncü yatak odamız. Bunun balkonumuz da var. Balkon çok güzel. Böyle havuz, doğa, deniz yakın. Denize burası iki kilometre civarında. Yani bir buçuk kilometreden fazla iki kilometre civarında denize bu buranın uzaklığı. Evet dostlar, çok güzel. Yine aynı bütün altyapıları hazır. Zaten su yalıtımı, elektrik şey su yalıtımı, ses yalıtımı demeye gerek yok artık. Şimdi onlar olmazsa olmuyor. Bir üst katımızın merdivenlerinin üstü yan tarafında böyle bir boşluk alan var. Burası çok çok, neden ben seviyorum bu tür yerleri biliyor musunuz? Yani buranın şöyle eski bardaklar oluyor, çömlekler oluyor, antika şeyler oluyor. Bunları sırasından böyle koyacaksın, kendini dizayn yapacaksın. Çok harika bir dekor oluşuyor. Bunlar önemli şeyler. İnsan geçmişinle de, eskiyle de, yeniyle de. Sağ tarafımızda böyle tuvaletimiz, banyomuz, banyomuz.
Duşakabin konmamış buraya. Konulabilir. Çok bir, bir sürgülü kapı gibi bir şey konulabilir. Gördüğünüz gibi böyle şu odamızı tanıyalım. Şu odamız ne kadar çok geniş. Evet, ne kadar çok geniş. Yüksek tavan. Çift teras. Ben ilk önce sol taraftaki terasımızı tanıtayım. Doğa içinde çok çok güzel bir yaşam sizi bekliyor burada. Böyle bir altta biraz önce göstermiştim bahçesi. Bu yerden de böyle bir manzaramız var. Ama hele hele öbürkü terastaki manzara yine bir başka. Odadan çıkıp artık terasımıza gidelim. Şimdi bakın, teras nereden nereye? Boydan boya teras. Herkes bu terasın üstünü kapatmış. Ama her yeri kapatmak da iyi olmaz. İnsanın yine yıldızları seyretmek ister. Yani zaten bir sürü dört artı bir ayrı mutfak burası. Her yer kapalı. Ama buranın bir kendine göre şu, yani Didim'in yıldızları bir başka olur ya. İnsan böyle yattığı zaman buraya, yatağı atacak buraya, yıldızları seyredecek. Aydın Didim'de güzel bir yerim olsun, güzel bir dört artı bir ayrı mutfak yerim olsun, bahçesi olsun, havuzu olsun diyorsan bu yer kaçmaz. Bu yeri görmenizi isterim. beş milyon iki yüz elli pazarımızda bir miktar vardır. Bu doğa içindeki villayı ben size tanıtmak istedim. Denize burası iki kilometre. Ben saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin.